Bunlar da Filiz ablanın evlatları.
Aşkım sigarayı atayım.
Evet.
Alimiş mama.
Oy oy nasıl bakıyorlar.
Alimiş mama aşkım. Dur dökme. Ben size yavaş yavaş vereceğim. Tamam mı? Şöyle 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 dökelim. Benim kuşlarım yesin. Ay sana kalmadı bebeğim. Dur biraz daha.
Bana da hemen dök. Çok teşekkür ediyorum ben Zeliha Şahin hanımefendiye.
Yavaş aşkım yavaş.
Evet.
Bebeğim bu tarafa çekil.
Evet.
Şunu da yesin. Heh. Oh afiyet olsun.
Ay yağmur başladı küçük küçük.
Bebeklerime. Al aşkım al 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 al.
Evet, yiyin bakalım, yiyin.
Bir tanesinden alayım.
Teşekkür edersiniz Zeliha ablanıza ve Filiz ablanıza.
Ye. Sen bir dur.
Evet.
Heh, yavruma vereyim.
Heh, yiyin öyle.
Heh.
Artık bunlar konserveye çok güzel alıştılar biliyor musun?
Evet.
Bir de aşağıda bir adet de kapalı mama veriyorum 15 kiloluk. Aşağıda güvenlikçi arkadaşlara. Onlar da veriyorlarmış bunlara. O binanın arkasında iyi oluyor. Arkadaşlar artık burada arka tarafta olduğu için mutlu mesut, hiçbir tehlikeleri yok.
Oh tertemiz yaptılar.
Kimse de alamaz bunları. Biz konserve veriyoruz. Mama da döküyoruz.
Değil mi? Şunu da ye.
O güvenlikçi arkadaşlara verdiğim konserve kuru mamadan da veriyorlarmış bunlara.
Sen var ya sen çok tatlısın.
O yüzden bir yerlere gitmiyorlar.
Sen de aşkım.
Evet. Yüzleri çok güzel değil mi?
Tamam koyacak mısın? Evet. Hele bu sarı yiyor resmen.
Şeyleri de çok güzel.
Ye aşkım. Onu yerim aşkım.
Tamam.
Ağzını keser. Kuru mama da koyalım biraz.
Hadi afiyet bal şeker olsun. Teşekkür ederim Zeliha Şahin hanımefendiye.
Gel kuşum ye.
Bugün cuma arkadaşlar. Öğle vakti. Yağmurdan önce gelelim dedik. Anne ve yavruların olduğu yeri. Ve buradaki arkadaşlarımı besliyoruz. Öncelikle çok teşekkür ediyorum ben Zeliha Şahin hanımefendiye mama ve konserveler için. Sularını da tazeledik. Bugün cuma arkadaşlar. Öğle vakti, etraf sakin, yağmur yağacak. Biz de erken geldik Filiz ablamla. Çok teşekkür ediyorum Zeliha Şahin hanımefendiye mama ve konserveler için.